Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Döner oyunu oynuyoruz gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ben birazcık oynadım. Üç gün oynasın. Bunlar falan hiç göstermiyorum. Kötü yani. Şimdi başladık.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Ya arkadaşlar bu mesela bunlar da oluyor.
Mesela Ayşe
Evet arkadaşlar, şu anda reklam gitti, hadi bakalım oynuyoruz. Bir yandan da patatesi keselim. Hop.
Zevkle.
Gelmişken şimdi dönerleri yapalım. Bekle bir abi. Hadi bunları al. Hızlı. Yapalım paramı. Gel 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 gel. Ne yaptım? yüz T L'den doksan dokuz T L oldu. Gel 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 gel. yüz T L'den doksan dokuz T L oldu. Gel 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 gel. Yaptık yani bir tane yaptık. Bir tane şöyle fırla. Döner batacak. Benim döner uzar. Tamam anlaştık, biliyoruz. Hop tamam. Döner tekrar indirim oldu. doksan sekiz T L oldu döner yüz T L'den. Neyse hadi doksan beş yapın altınıza. Dövün beni, tamam mı? Bu videoya güzel bir beğeni, beş beğeni gelirse bu bölümün ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunu aldık, hepsi tamam. Şunu da alalım. Gel abi gel gel. Gel şişko, gel gel. Gel şişko. Ana bir tane istedi ya. Şişko diye iki tane istedi. Evet evet evet. Gel hadi gel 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 gel. Gel. Allah Allah şişko abla. Şişko abla. Gelin lan şişkolar. Şaka yapıyorsun. Dövüyorum ben. İki tane.
Sorun değil.
Nasıl
Hemen geliyorum.
Biz ne yapar kızlarımız zaten? Şişko sürekli yemek yiyorsun. Biraz havada abanıyorsun sanırım. Neyse. Al şunu. Hop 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 kazandık. Gel sporcu abla. İsmini değiştirdim. Çok spor yapan ilk insan. Hop afiyet olsun. Afiyet olsun. Oo, benim tavuğum geldi ya.
Bunun için bir döner yetiştiririz. Abi kusura bakma ya. Birazcık şey sıkıntılı oldu. Dağılmışız. Kusura bakma abi. Ne bakıyorsun lan? Git. Yok senden falan. Bekle. Bir son kez şu adamı yapalım. Afiyet olsun dayı. Hak ettin mi? Düzgün lan şunu. Koca burunlu.
The day is over.
Keşke ikili boş versene.
El día ha terminado.
Evet. iki yüz doksan yedi gel. Dördüncü gündeyiz. Hadi hadi. İlk hedefimiz ne olacak biliyor musunuz?
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Bekleyin arkadaşlar, durdurdum.
Mesela Ayşe
Evet arkadaşlar geri geldim hadi. Başlayalım ya. Ne oldu oğlum buna?
Çalı çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ih çalışanınızı eğitime gönderin.
Evet.
Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve o çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Yok. O.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Yok.
Çift taraflı çift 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 taraflı bir bıçak döneri daha
Bunu istiyorum ben. Evet, çift olsun. beş yüz yirmi yedi T L. Koca burunlu ne? Hadi bakalım. Başladık.
Ne istersen.
Tabii ne isteyeceğimi sen sorma oğlum. Alsak daha kötü acaba alsak mı istiyorum? Ama daha kötü oldu. Ben de şöyle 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 sevmiyorum. Gel abi gel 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 dönerci dönerin kralı burada burada. Eğer bakın öncüyorsunuz gidebilirsiniz, kapı orada. Gel kahverengi adam. Sen ne istiyorsun lan? Gel abla. Gel abla şuraya etini koyuyorum. Dur kapı. Al. İki tane değil mi? Al abla al, al abi. Müslüman mısın abi? Değilsen var ya döverim seni. Evet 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 hadi hadi hadi. Gelin gelin dönerin kralı burada. Hop yandan da patatesi keselim. Zevkle tabii olacaksın. Aylık maaşımız T L ise iki T L. He. Nasıl gitti? Peki, peki sen beni şimdi o dönerleri kaçıyor diyor ki ondan sonra. Abi bu döner niye tadı kötü? Hiç kim tadıydı? Sinirlendiriyorsunuz beni. Abi iki döner ne ya?
Abi bir dakika abi. Bütün biraz daha para getir. Hop alalım. Arkadaşlar yine video iki gün sonra gelir. Çok beğenirseniz döner oyunun ikinci gününü yapacağım.
Anlaştık.
Tabii anlaştık. Alalım. Tamam. Sen al sen tut. Ne be? Şey yok be ya. Evet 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 evet. Hop hop. Paramızı alalım. Oo, üç yüz seksen T L. Bugün ne sıcak ya. Bunu alıyoruz ha. Değil mi arkadaşlar? Döner döner. Gel. Arkadaşlar bence ben sana yarım vereyim, daha çok kilo, çok kilo almazsın. Ay bak pek de oğlum sen niye iki dişin var, yeni mi doğdun? Allah Allah. Süt dişi. Sevmem süt dişi. Şaka şaka. Pahalı pahalı. Sana bir dürüm yapacağım ha. Bu döner kimse bende. Bak sana her gün döner yediyorum ha. Lavaş veriyorum. Ailene götürürsün. Hadi hadi. Kıymetli. Evet arkadaşlar doksan yedi T L. doksan sekiz T L'ydi. üç lira boş versenize. Neyse. Lahşune. Bu ne ya? Lahşune ne ya? Ya Allah Allah. Hadi ya. İnternet çıkmasın.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Arkadaşlar.
Mesela Ayşe bakkaldan üç yüz otuz mililitre Coca-Cola alıyor.
Neyse tamam.
Mehmet de iki buçuk litre Sprite alıyor.
Hadi. Oo, çok soğuk.
Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor.
Bizim şaka şaka çok sıcak.
Ve hemen cep telefonlarından daha daha
Yapma arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlayalım. Bugün ne sıcak ya. Sıcaklık hala gitmedi. Saat kaç? on beş on altı. Çalışmak yapmışlar.
Hemen geliyorum.
Hemen geleceksin. Hemen hemen hemen. İkisimize keselim. Evet arkadaşlar. Ne oluyor? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey ee, su içeceğim. Cam kayıtı iki dakika tamam mı? Hadi arkadaşlar iki dakika. Neyse. Eee işte durdurmayayım. Devam. Oğlum hadi pişsin ya. Bu yüzden çok sıkıntı yaşıyoruz.
Hop. Aynı bu olmazsa olmaz. Döner kart ver kardeş. Gel yaşlı ne? Oy bir kral gelmiş ya. Gel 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 gel. Bu döner değil mi kral? Gel temizlesene. Koca burundu. Adam. Ama biz iki döner yapıyor. Niye şişko olacaksınız? Bize diyorlar ki biz niye kilo alıyoruz? Neyse. İşe saygı her zaman. Uyuma lan. Herkese bir döner verin. Böyle bir kral bulamazsın. Hemen patatesimiz. Tamam Allah ya. Allah. Ödeme lan döner. Yoksa yok. Oğlum bizim yemelik mi? Oğlum. Hadi hadi hadi. Oh be. Hadi ya. Tamam abi ya. Kızma Allah Allah. Dövecek insanı. Nasıl tanımıyorum şimdi. Size hemen değişen. Abi, abi siz anne bizi ya. Tamam. Abi özür dileriz abi. Al, al. Ama döner misin sen? Bir şey de iki döner vermezdik ya. Oyun ya sen de bir. Uy abi ne yapıyorsun? Beş dolar versene ya. Al abi. O döner ne abi? Ya alalım. Oğlum daha paramız yok mu ya? Abi. O Fatma'nın oğlu ve kızı ne yapıyorsun ya? Oğlu güzel kızı neyse. Pardon karıştırdım. Bana israf kaldı ya. Balık arkadaşlar şu an. Hadi bakalım. Abi niye yüz lira olmuyor ya? Yüz lira çok mu diyorsunuz oğlum? Evet hadi. Reklam gelmesin bir günde ya.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Evet.
Mesela Ayşe bakkaldan üç yüz
Durduracağım. Evet arkadaşlar şu an tekrar geldik. Ne oluyor ya? Neyse geri dönelim dene oyunumuza. Evet evet evet. Farklı oyunlarım da var oynamak istiyorsunuz. Hemen.
Evet arkadaşlar, ne oluyor oğlum? Niye patates kesemiyor? Oğlum oyun bug'a girdi. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar su verdim. Neyse arkadaşlar, oyun bug'a girdi. Daha sonra tekrar çekeyim. Hadi arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. beş dakika ise ikinci bölümü geliyor. Hadi bay bay.